Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki gibi meclisinde oturmuş ve dostları da etrafında halka şeklinde onu bir yüzük taşı gibi ortaya almışlardı. O adam etrafına bakındı ve boş bir yer buldu. Gitti oraya oturdu. Tesadüfen ileri gelen zenginlerden birisinin yanına oturmuştu. Zengin adam elbisesini toplayarak ondan biraz uzaklaştı. Bu hareketleri izleyen Resul-i Ekrem ona dönerek, fakirliğinden sana bir şey geçer diye mi korktun? Hayır ya Resulallah. Servetinden ona bir pay üşer diye mi korktun? Hayır ya Resulallah. Elbiselerin kirlenir diye mi korktun? Hayır ya Resulallah. O halde niçin yanından uzaklaşıp bir kenara çekildin? Yanlış bir iş yaptığımı ve hata ettiğimi itiraf ediyorum. Şimdi bu hatamın telafisi ve bu günahımın keffaresi olarak servetimin yarısını bu Müslüman kardeşime vermeye hazırım dedi. Eski giyimli adam, fakat ben bunu kabul etmeye hazır değilim. Cemaat, niçin? Çünkü bir gün beni de bir gururun sarmasından ve bir Müslüman kardeşime, bugün bu şahsın bana yaptığı gibi aynı hareketi yapmaktan korkuyorum der.